Evet Ufuk Bey, ben bu Türkiye'nin sivilleşmesi, yani bana göre sosyoloji daima yasaların önünde gider, toplum şekillenir sonra yasalar.
Pardon, bana şey Canan mikrofon bağlı değil.
Şimdi bu Balyoz, bu Ergenekon, bunlar artık bu dönemden sonra nasıl algılanıyor? Türkiye sivilleşti mi bu anlamda?
Bunlar önemli aşamalarıydı. Balyoz zaten sonuçlandı. Ergenekon'da herhalde bu aralar sonuçlanacaktır ve demokrasiye karşı atılan adımlara yönelik bir caydırıcılık içerdiği son derece önemli.
Değil mi?
Kamuoyunun da desteği arkada.
Evet. Var diyorsunuz değil mi?
Hatta belki Fırat'ın öte yanına gitmemesi, bazı meselelerin derinleşmemesi konusunda eksik kaldığı bile söylenebilir.
Evet.
Biz Hrant Dink davasını yakından takip eden arkadaşlar olarak Hrant cinayetinin arkasında da bir Ergenekon iradesi olduğuna en ufak bir tereddütümüz yok.
Evet. Tabii.
Zaten Hrant'ta yaşarken tehdidin buradan geldiğini söylüyordu. Ama bu tabii biraz önce söylediğiniz hani kültürel kodların PIN kodunu değiştirmek açısından.
Evet.
Yani oraya demokrasi yazmak, hukukun üstünlüğü yazmak açısından önemli. Yoksa biz bu davalarda da her zaman hukukun evrensel ilkelerinin savunulması gerektiğini düşündük. Ama 2002 yılından itibaren bir milli mutabakat hükümeti kurularak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kastetme çalışmalarını artık sokaktaki insan da biliyordu.
Evet.
O yüzden toplumun bu kadar yaygın desteği de buradan kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Evet, peki bu davaların hakikaten toplumun bel kemiğini kırdı mı yani bir anlamda, işte bu askeri vesayet, yani tamam yasalara geçmedi ama halk bu konuda bir noktaya geldi mi sizce?
Tabii büyük ölçüde caydırıcı olduğunu düşünüyorum. Zaten seçim sonuçları da 3 aşağı 5 yukarı bunu gösteriyor. Referandum sonucu da dahil Türkiye insanının çoğunluğu artık 12 Eylül rejiminin aşılarak 21. yüzyılda demokratik bir zeminin oluşturulmasını isteniyor.
Evet.
O yüzden deminden beri konuştuğumuz yargının bağımsızlığı meselesi de bize zamandan bağımsızlık olarak tecelli ediyor.
Ama şimdi mesela askeri kodlar değişmedi, yargı kodları değişmedi.
Evet.
Ne değişti peki?
Ama bir değişme süreci içerisindeyiz.
Evet.
Özellikle AB sürecinde Güney Kıbrıs'ın dönem başkanlığı sürecinin bitmesiyle AB müktesebatının içselleştirilmesi ve bu ilişkilerin daha da önümüzdeki süreçte hızlanacağını düşünüyorum. Hele ki bu Kürt meselesinde bir kalıcı adım atılırsa ben bütün bu süreçte bir emme basma tulumbaya su koyma gibi hızlandırıcı bir etki yarattığını düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz, evet.
Hem uluslararası konjonktür hem Türkiye ortalama insanın demokrasi olan bağlılığı bence bu siyasi süreci de hızlandıracak. O yüzden bu 2013 yılı son derece kritik.
Evet.
Balyoz ve Ergenekon gibi süreçlerden medet uman Oradaki insanları milletvekili adayı gibi gösteren ana muhalefetin problemi zaten Türkiye'nin problemi oluyor. Yani Türkiye'de iktidarın yanı sıra ciddi bir Ergenekoncu siyasetten kurtulamayan bir muhalefet problemimiz var ki yavaş çekim film gibi süreci yaşamamız biraz da buradan kaynaklanıyor.
Muhalefet de olur. Evet. Peki siz oranın sosyolojisini nasıl görüyorsunuz? Yani bu Cumhuriyet Halk Partisi hiç mi değişmeyecek? Bu kodlarla mı devam edecek hayatın?
Değişmesi isteniyor, değişmesi hepimizin özlemi ama Kılıçdaroğlu'nun da Nasrettin Hoca politikalarını bırakması lazım.
Evet.
Yani sen de haklısın, sen de haklısın üzerinden radikal değişim ve dönüşüm yapılamıyor.
Ama partisinin altyapısında da böyle bir ikilem var, değil mi?
Ama işte oradaki oy da bir %20 bazına kilitlenmiş vaziyette. Yani küçük olsun benim olsun diyecekseniz siyasette bir iddianız yoksa zaten o sizi bir idari maslahatçılığa götürüyor.
Evet.
Halbuki bizim 12 Eylül rejiminin aşılması açısından ciddi bir muhalefete, daha fazla demokrasi isteyen muhalefete ihtiyacımız var.
Evet. Kesinlikle. Hatta bu terör olayları Kürt meselesinde falan da Kılıçdaroğlu
Tabii o yüzden verdiği kredi çok önemli ama bu kredinin parti içerisinde bir karşılığı olup olmadığını bilmiyoruz.
evet.
Orada bir yamalı bohça hali var. İşte bu Öcalan'ın yeniden yargılanmasından tutun da diplomatik dille ifade edildiği biçimiyle çalışma koşullarının düzeltilmesi, bütün working conditions'ın değişmesi bile son derece önemli.
Evet. Evet. Evet.
Yeter ki sonuç alalım. Yani artık üzüm yeme politikasına <clears throat> geçelim.
Evet.
Bağcı dövme politikasının Türkiye'ye zaman kaybettirdiğini hepimiz biliyoruz.
Evet. Sizin Ümit Bey bu paketle ilgili.
Şimdi efendim benim Tahir Bey'in söylediklerine bir katkı olmak üzere birkaç bir şey söyleyeceğim.
Evet. Evet.
Yani tabii ki ben zaten terörle mücadele kanunu kaldırılmalı diyorum. Ha bu pakette 220. maddenin 6. ve 7. fıkraları hakikaten sorun, haksızlıklara yol açıyor, hukuksuz, yani kişinin suçun maddi ve manevi unsuru var. Manevi unsuru hiç nazara itibar almadan bir cezalandırma getiriyor.
Evet.
Bu tasarı eğer kaldırıyorsa bu çok olumlu bir gelişme olur.
Olumlu olabilir.
Bir de tutukluluklar bakımından hakikaten uzun sürüyor Türkiye'de filan.
Evet.
Üçüncü yargı paketiyle adli kontrol biliyorsunuz var tutukluluğun alternatifi olarak.
Evet.
Burada bir 3 yıllık sınır vardı. Üçüncü yargı reformu paketiyle bu kaldırıldı. Böylece cezası ne olursa olsun hakimlerin adli kontrol uygulama imkanı ortaya çıktı.
Hı hı.
Bunu hakimler evet yani kullanmıyorlar çok ama dün ben 28 Şubat süreciyle ilgili soruşturmada 3 generalin adli kontrolle bırakıldığını şey yaptım, tespit ettim, gördüm.
Evet.
Şimdi bir de şuyu konuşmamız lazım bütün bunların içerisinde. Mesela Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın konumu, fonksiyonu, işlevi ki tartışılıyor.
Evet.
O da fevkalade önemli diye düşünüyorum. Yani şimdi bunları ben bu kadar söyleyeyim.
Evet.
Siz isterseniz Ergün Bey'e.
Ben Ergun Hoca'ya bu Kürt meselesi başkanlık sistemiyle bağlantılı mıdır? Böyle bir şey var mı? Afilyasyon var mı?
Hiç değil. Yani zaten AK Parti'nin başkanlık sistemi yolundaki talebi yakın zamanlarda ortaya çıktı. Yani başkanlık sistemi Kürt sorununun çözümünü kolaylaştırır veya kolaylaştırmaz diye bir arada ilişki yok. Yani Kürt sorunu ayrı bir sorundur. Her halükarda çözülmesi lazım. Hükümet sistemimiz ne olursa olsun, ister parlamenter, ister başkanlık, ister yarı başkanlık. Fakat bu ikisinin birbirine bağlı olarak sunulması AK Parti tarafından tabii bir rahatsızlık yaratıyor. Çünkü çok daha güçlü bir oydaşma oluşabilecek iken mesela CHP'nin başkanlık sistemine kesinlikle taraftar olmaması nedeniyle bu oydaşma en iyi ihtimalle ancak AK Parti artı BDP oydaşması, uzlaşması şeklinde olabiliyor.
Evet, bu formülasyon üzerinden sordum zaten.
Ama o da zayıf bir oydaşma. Yani bu partilerin oy yüzdesini alırsak ve AK Parti'nin de kendi tabanında oldukça güçlü milliyetçi reflekslerin de olduğunu düşünürsek, ki bu bir gerçek yani. Dolayısıyla bu referandumda yani %50'nin belki biraz üstünde bir çoğunluk demektir. %50'ye yakın bir kısmı eğer bunu içine sindiremiyorsa bu da Türkiye'nin demokratik istikrarı bakımından da çok arzu edilir bir sonuç olmaz. Burada temenni edilebilecek bir şey, yani ümit değil de temenni kelimesini kullanıyorum. AK Parti'nin bu başkanlık sistemi ısrarından vazgeçmesi ve Kürt sorununda makul çözümleri ve diğer demokratik çözümleri içeren bir anayasa üzerinde mümkünse AK Parti, CHP, BDP
CHP o zaman gelir diyor musunuz?
bilemiyorum. Çünkü CHP'nin Kürt sorununda da Ufuk Bey de ifade etti.
Siz ne diyorsunuz?
Yani Ergenekoncu ulusalcı reflekslerinde güçlü olduğu bir parti.
Evet. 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 Yani gene de gelmeyebilir.
Dolayısıyla Sayın Genel Başkan bir gün bir tarafa sen haklısın diyor.
Aynen.
Çok haklısınız siz de. Öbür gün öbür tarafa diyor.
Evet.
Dolayısıyla bu zihin karışıklığı nasıl bertaraf edilecek? CHP yani yeni anayasanın tümü ve özellikle daha özel olarak da Kürt sorunu konusunda hangi pozisyonu alacak? Ben şahsen kestiremiyorum. Ama böyle bir eğer uzlaşma olursa bu Türk toplumunun, Türkiye toplumunun %75-80'ini temsil eden bir konsensus demektir. Ve bu anayasaya yeterli demokratik meşruluğu sosyolojik anlamda sağlar.
Gene CHP ile ilgili bir husus da bu vesileyle belirtmek lazım. Çok zaman evvel Sayın Başbakan CHP'ye bir teklifte bulundu. Bizden 3 kişi, siz de 3 kişi gönderin.
Evet.
Kürt sorunu üzerinde bir uzlaşma imkanı arayalım. CHP bunu reddetti. İlle mecliste olsun ve 4 partinin mutabakatıyla. Ama 4 partinin mutabakatını aradığınız zaman olmuyor bu iş. Bunu da görüyoruz. Uzlaşma Komisyonu'nda da görüyoruz. Sair tezahürlerden de görüyoruz. Gene bizler ve başkaları, yani bir CHP, AK Parti, BDP işbirliğiyle %75'lik en az bir oy oranı sağlanabileceğini söyledik. Ona da Sayın Kılıçdaroğlu'nun cevabı, peki kalan %25 ne olacak? Canım, bu mantığı sonuna kadar yürütebilirsiniz. %99 da olsa kalan %1 ne olacak dersiniz.
Evet.
Ama %100 de hiçbir zaman sağlanamaz. İspanyol Anayasası bu kadar demokratik ve uzlaşmacı biçimde yapılmıştır. Ona bile referandumda %13 menfi oy çıkmıştır.
Evet. Efendim ben size artık bir kanun hocası, yani bir hukuk hocası olmanın ötesinde görüyorum. Bütün toplumda öyle görüyor. Siz bu işi nasıl çözerdiniz?
Vallahi kimsenin elinde sihirli reçete <laughs> yok. Yani evet. Ama çok çok genel bir söz söyleyeyim, artık onun değeri ne olursa olsun. Uzlaşma dediğimiz zaman her iki tarafın da bir veya birden fazla adım atması lazım. Birçok şeyin çözümü makul orta noktadadır. Eğer siyah beyaz veya ya var ya yok zihniyetiyle ele alırsanız o zaman AK Parti ile BDP arasında da bir uzlaşma olmaz. Olabilmesi için ki olmasını temenni ediyoruz.
Evet. Mühim olan nokta burası.
Her iki tarafın da yani kırmızı çizgilerini mümkün olduğu kadar bir kenara bırakıp makul orta noktalarda uzlaşma niyeti göstermesidir.
Evet. Evet.
Yani anayasa yapımında biz sık sık ikinci derecede en iyi, second best terimini kullanırız.
Evet.
Yani bir çözüm, bir anayasa olsun, başka bir çözüm olsun, tarafları mutlaka %100 tatmin etmez. Tatmin edecek bir çözüm ancak bir tarafın bütün isteklerini öbür tarafa dayatması suretiyle olur. O da gerçek bir uzlaşma değildir. Uzlaşma her iki tarafın da ortaya doğru, merkeze doğru bir hareketini gerektirir. Ben şahsen bunu temenni ediyorum. Umarım ki süreç bunu getirir.
Tahir Bey de BDP'nin bir miktar değişmekte olduğunu değil mi? Bu süreç içinde bu kırmızı çizgileri Yeniden kontrol ettiği gibi bir şey söylediniz demin, değil mi?
Yani benim de izlediğim kadarıyla daha önce işte yeni yapılacak, kaleme alınacak bir anayasada mutlaka Kürtlerle ilgili bir referans olmalı, bir düzenleme olmalı. Yani Kürtlerin temel hakları özel olarak anayasada ama hani
Tamam, onları anladık ama yani BDP de olaya bazı daha yumuşak çıkışlardan.
ben öyle görüyorum ve şu görüşe tabii katılmıyorum. Yani işte BDP AK Parti ile aslında bazı konularda anlaştı. O nedenle başkanlık sistemine de evet dedi. Yani dolayısıyla hani ben aldığımı aldım, gerisinin canı cehenneme. Ben bunun biraz haksızlık yapıldığını düşünüyorum BDP'ye.
Yalnız demin bu masada konuştuk, yani başbakanın bulunduğu konum eğer Cumhurbaşkanlığına da çıkarsa çok farklı bir durum değil, değil mi efendim? Siz öyle söylediniz, yani yetkiler açısından Cumhurbaşkanı olduğunu düşünürsek yani
Şey mi? Tabii yeni evet yetkiler kullanabilir. Şimdi bence
hayır, yani yarı başkanlıktan farklı bir şey mi var şu andaki?
çok çok yani farklılıklar var ama çok
Ne var ama
Çok farklı da değil.
çok farklı değil.
evet, onu almak istedim.
Şimdi bence yani Türkiye'nin bu kadar devasa sorunları var. Kürt sorunu, demokratikleşme filan.
Evet.
Yani Adalet ve Kalkınma Partisi
O bağlantı yok mu efendim? Yani Kürt sorunuyla başkanlık sistemi, ademi merkeziyet oralardaki.
hiçbir bağlantı yok, alakası yok. Yani Ergun Hocam'a çok katılıyorum ben.
Evet.
Şimdi burada yani bu kadar önemli bir gelişme varken bunun önüne başkanlık sistemi, yarı başkanlık sistemi tartışmasını koymak çok çok yanlış. Bu süreci de baltalar. Yapılacak şey herhalde o tüzükte bir değişiklik yapılsa, ya 3 dönem seçilememe şeyi, başbakan bir daha seçilsin, tüzük değişsin ama bundan oynanmasın ve Cumhurbaşkanlığı da sembolik bir hale gelsin. Sayın Başbakan daha fazla yetki kullanmaya devam eder. Yani bu açıdan bunu zorlamamak gerekir. Yazık olur bu sürece diye düşünüyorum.
Ama bu sizinki de bir tür zorlamak olur. Verdiği söz var. 3 dönemde gideceğim diyor.
Ama şimdi burada bir zaruret var.
Bir zaruret var.
Bir zaruret var.
Öyle mi diyorsunuz?
Yani parti tüzüğü nususu Kur'aniye değildir
Hı hı.
Değildir yani netice itibariyle otururlar.
netice itibariyle.
Değiş tüzük o kadar önemli değil. Fakat şu şey müzakere süreci olarak da şu, yani Güney Afrika'nın yaptığı da o bilgilendirme var.
Peki, buyurun. Evet.
Ondan sonra katılım var. Sonra müzakere var. Bilahare uzlaşma var. Yani böyle bir süreç içerisinde Ergun Hocam'ın da dediği gibi tabii ki karşı
4 yıl sürüyor galiba, değil mi? 4-4,5 yıl sürüyor Güney Afrika'da.
yani uzun sürüyor ama önemli olan işte o sağlıklı o süreci sağlıklı iyi bir sonuca varabilmek.
Evet.
Evet. Burada başbakanın acelesi var. Çünkü seçime gidiliyor. Anayasada da %100 anlaşma.
Ama barış için de acelemiz var.
Sizin çözüm şeyiniz nedir?
Bir kere şu Türk sözcüğüne bir dikkat edelim. Sencer Divitçi hocamın kitabında diyor ki 12 Türk boyunun oluşturduğu, 12 Orta Asya'daki boyun oluşturduğu federasyonun adıdır.
Evet.
Türk diyor, Türk sözcüğü.
Hı hı.
Bu yeni anayasada biz zaten etnik sıfatta kalksın istiyorsak, yani bir yurttaş anayasası olmazsa Yasal düzeyde düzenleme büyük ölçüde sorunu çözecek gibi gözüküyor ve eğer başkanlık sistemi tartışılacaksa bunun paralelinde en azından tartışılmasında bir sorun yok. Yerel yönetimlerin yetkilerinin arttırılması, şehirlerin kaldırılmasıyla burada bir uzlaşma, mutabakat sanki sağlanabilecek gibi gözüküyor. Ama Türkiye'de Milosevic politikalarına karşı çıkıp Türkiye'de Milosevic politikalarını savunanlar, yani heterojen bir coğrafyanın tek tipleştirmesi savunanlar bilmeli ki 21. yüzyılda bu süremez. Buradaki inattan vazgeçmek gerekir.
Evet, ben hakikaten o konuyu da size sormak istiyorum. Toplum geldiği bu yerden geri dönebilir mi sizce yani artık?
Zannetmiyorum. Yani pirinçten pilav olur, pilavdan pirinç olmaz, olsa olsa lapa olur.
Değil mi?
O da herkese zarar diye düşünüyorum.
Evet, o da evet, siz ne düşünüyorsunuz?
Yani
Bu gelinen noktadan dönebilir mi? Mesela oradaki Kürt kardeşlerimiz bu geldikleri sempati noktasından herhangi bir aksilikte geri dönüş yaparlar mı? Yani sosyolojik olarak bu mümkün değil bence de.
nereden dönmesi mümkün mü anlayamadım.
Yani bu iyimserlikten, bu
Evet, evet. Hayır, ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü Kürtler gerçekten bu sorundan, bu meseleden çok büyük bir acılar yaşadılar. Çok büyük sıkıntılar yaşadılar. Yani bu mesele, bu çatışma süreci belki Türkiye toplumunun tamamına çok ağır maddi manevi kayıplar verdi. Ama en çok bölge insanı, en çok Kürt toplumu zarar gördü. Dolayısıyla Kürt toplumu da artık olgunlaşmış, politize olmuş, gerçekçi olmuş, gerçekleri, dünya gerçeklerini görüyor. Ondan sonra Türkiye toplumuyla belli bir entegrasyon sağlanmış. Dolayısıyla ben Kürt toplumunun da gerçekten bir arada yaşama iradesine, istencine sahip olduğunu ve Türkiye toplumunun diğer kesimleriyle birlikte yeni bir başlangıç ama gerçekten eşit ve adil koşullarda yeni bir başlangıç istediğini, birlikte yaşama istediğini düşünüyorum ve dolayısıyla bu sürecin de sona ermesi gerektiğini ve buna ilişkin çok büyük beklenti içerisinde olduğunu düşünüyorum.
birlikte yaşam.
Yani işte bu barış süreciyle ilgili bu bölgedeki bütün sivil toplum örgütleri bir araya geldi. Bizler bir araya geldik. Diyarbakır'daki bütün sivil toplum örgütü, yani sağdan soldan, her kesimden, her görüşten İmralı'da başlatılan görüşme, müzakere sürecini desteklediğimizi ve bunun derinleşmesi gerektiğini, bunun çözüme odaklanması gerektiği, hedefe odaklanması gerektiğini biz ifade ettik ve halen de aynı noktadayız. Şimdi tabii aslında yani Ufuk Bey'in söylediği bu Avrupa yerel özerklik şartı, şimdi aslında birçok mesele çok pazarlık konusu bile yapılmadan, çok müzakere konusu yapılmadan bile normal demokratik bir toplumda Türkiye'nin Avrupa Birliği standartlarını yakalaması bağlamında atabileceği bir takım adımlardır. Örneğin işte Türkiye 1950'li yıllardan beri Avrupa Konseyi'nin üyesidir. 60 yıldır Avrupa Konseyi'nin üyesidir. Zaman zaman Avrupa Konseyi'nin bir takım yapılarına başkanlık eden bir ülkedir Türkiye. Avrupa Yerel Özerklik Şartı Avrupa Konseyi'nin bir temel belgesidir. Şimdi siz yani 60 yıldır bir parçası olduğunuz Avrupa Konseyi'nin temel belgelerini Temel belgelerine çekince koyuyorsunuz ve 60 yıl sonra kendi vatandaşlarınıza karşı, yani Kürt toplumuna karşı onu bir müzakere unsuru olarak kullanıyorsunuz. Bu doğru değil aslında. Yani dolayısıyla Türkiye şu anda gerçekten Kürt vatandaşlarının, Kürt toplumunu önemli ölçüde tatmin edecek herhangi bir bilmem şeye gerek kalmadan bir takım adımlar atılabilir. Buna ilişkin araçlar, enstrümanlar, hukuksal araçlar o anlamda kullanıyorum. Var zaten. Ben Türkiye'nin bu zaman, ya hayır, ben o kadar da iyimser değilim.
Oldu bu iş o zaman.
Hayır, ben o kadar da iyimser değilim. İhtiyatlı. Ben daha önce de ifade etmiştim. İhtiyatlı bir iyimserlik içindeyim. Daha önce buna ilişkin acı deneyimlerimiz var.
Evet.
Bu gerçekten zor bir süreç elbette. Hani çokça ifade ediliyor bu tabir. Ama bu rotadan ayrılmaması gerektiğini düşünüyorum. Türk, yani örneğin işte en son hükümet yetkililerinden Sayın Bekir Bozdağ şöyle bir açıklamada bulundu. Yaptıkları araştırmada bu barış sürecini, İmralı sürecini en çok destekleyen toplum kesimi işte Kayseri, Yozgat ve Sivas bölgesindeki insanlarımızmış. Dolayısıyla toplumun bütün kesimlerinde, sadece Kürt toplumu değil, bütün Türkiye toplumunun tamamı bu süreci destekliyor. Böyle bir ya Türk toplumu öteden beri aslında demokratik platformlara, örneğin işte parlamentoya, seçimlere, böyle meşru araçlara çok heyecan duyuyor, çok önem atfediyor ve katılıyor.
Evet.
Dolayısıyla ben Kürt toplumunun bu anlamda sürece tam bir destek sunduğunu düşünüyorum ve bunun bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Biraz önce onun için ifade ettim. Dedim ki bakın Türkiye Kürt toplumu anayasadan en çok canı yanmasına rağmen, en çok canı yanan toplum kesimi olmasına rağmen, en çok zarar gören toplum kesimi olmasına rağmen yine de yeni anayasa sürecinden heyecan duyuyor.
Evet.
Diyor ki yeni anayasa bu sorunu çözebilir.
Evet.
Oraya bakıyor. Yani anayasaya bakıyor, Ankara'ya bakıyor. Dolayısıyla bu bir şanstır, bu bir fırsattır. Bunu görmek lazım. Kürt toplumunun yani yeni anayasa vesilesiyle, son sözümü söylüyorum.
Evet.
Yeni anayasa vesilesiyle Türkiye'nin bu tarihsel haksızlığına, bu tarihsel adaletsizliğine bir son vermek ve gerçekten tamam kısa bir anayasa olsun. Elbette herhangi bir etnik gruba bir referans yapmasın ama gerçekten bu tarihsel travmaları da dikkate alarak toplumun temel haklarını güçlü bir biçimde düzenleyen, kesin ifadelerle düzenleyen ve hem uygulamaya hem yargıya hem de yasamaya çok da fazla takdir hakkı tanımayan kesin bir güvence sağlasın Kürt toplumunun haklarına.
Evet. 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 Peki. Son 2 dakika sizin son sözlerinizi rica edeceğim efendim.
Peki. Şimdi efendim bu yerel özellikler şartındaki çekinceler kaldırılsın. Bir de bölgesel ve azınlık dilleri protokolü var, şartı var.
Hı hı.
Türkiye onu imzalamadı, onu da imzalasın Türkiye.
Hı hı.
Çünkü bu çok önemli. O zaman o şey olmayacak, yani sorun olmayacak bunlar. Yani, tabii bir barış süreci, bunu desteklememiz lazım. Özellikle Kürt ve Türk annelerinin bu süreci destekleyeceğini düşünüyorum, desteklediklerini düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü bu manasız, anlamsız savaşta onların çocukları ölüyor. Bu bakımdan onların da çok itici güç olacağını düşünüyorum.
Düşünüyorum. Önemli bir şey.
Çok önemli ve tabii ki deneyimlerimizle, geçmişteki deneyimlerimizle, yaşadıklarımızla kötümser olabiliriz belki ama şu geldiğimiz noktada artık irademizle iyimser olmak zorundayız.
Ben umut var olmak istiyorum, umut etmek istiyorum.
Evet. Evet.
Artık barış yani kapıya kadar geldi. Hepimiz belki buna bazımız elimizi koyacak, bazımız kolumuzu koyacak, bazımız başımızı koyacak, bazısı da bedenini koyacak ve bu şekilde olacak.
Evet. Ama efendim işte sizin başta da dediğiniz, evet, sizin başta da dediğiniz gibi aydınlar hep daha ileri hedefleri gösterir ve uzlaşmacıdırlar temelde. Hocam sizin var mı son söyleyecek?
Hayır, zannederim her şeyi
Ufuk Bey sizin var mı?
Ok yaydan çıktı.
konuştuk.
Yeter ki hedefe ulaşması sağlansın.
Evet.
Bazen Lozan'ı bile uygulamak yeterli oluyor. Hani bırakınız yeni yasaları.
Doğru, haklısınız. Doğru. Evet sevgili izleyiciler, bu programın da sonuna geldik. Çok değerli konuklarım vardı ve her şeye rağmen herkes barış sürecinde başarılı olmak konusunda aynı birleştiler. İyi haftalar diliyorum.